Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yaşayan öğrenciler arkadaşları okul sıralarında eğitim görürken onlar ise 58 derece sıcağın altında tarla işlerinde çalışıyor.
Yaşıtları okul sıralarında eğitim görürken onlar ise aile bütçelerine katkı sağlamak için bağ bahçe işinde çalışmaya devam ediyor.
Üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciyim. Dershaneye gitmemiz gerekirken burada çalışıyoruz.
Ne kadara çalışıyorsun?
90 TL'ye. Bir sabah ekmeği olmuş 10 TL, bize burada 90 TL'ye çalıştırıyorlar. Ailemiz de zorlamıyor yani gidin demiyor ama kendi hani ev halimizi gördüğümüz için çalışmak zorundayız. Derslerime sadece kış aylarında çalışabiliyorum. Kış ayları dışında çalışamıyoruz. Bu eşyaları indirseler en azından eski fiyatına olmadı zam yapıyorlarsa bir katı zam yapsınlar. Bir eşyaya 10 katı zam olmaz. Biz burada çalışırsak bizim hakkımız 200 veya 250 TL'dir. Hakkımız 90 TL değil.
Siverek'te iş imkanlarının kısıtlı olmasından dolayı başka illere mevsimlik tarım işçisi olarak giden öğrenciler eğitimlerinden geri kalıyor.
Şu an açık öğretimden okuyorum. Normal şartlarda okula gidemediğim için. Yaşım da 25 olmasına rağmen şu anda işi getirip çalıştırıyorum. Okulda gezmem, tozmam gerektiği yerde iş hayatına atıldım bu yaşımda. Gerçekten geçim çok zor. 8-9 kardeşiz biz. Mesela babam bize bakmadığı için geçimi sağlayamıyoruz. Zaten Siverek genelinde doğuda mevcut ikinci evlilikler. Çocuklar alıyor, doğuruyorlar, atıyorlar mesela. Ki hepimizinki şu anda öyle mesela. Getiriyorum mesela abla Rabiha'nın. Mesela 6 tane çocuğu var kendisi. Eşi evlendi, bıraktı gitti çocukları.
Şanlıurfa'da işsizliğin belini kırmak, bir nebze de olsa aile bütçelerine katkıda bulunmak isteyen öğrenciler eğitim görmeleri gerektiği yerde.